Hepinize merhaba harcolar, ben Harco. Bugün sizlerle beraber aimblox ama yanımda arkadaşımla beraber aimblox oynuyoruz. Merhaba de kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin.
İnşallah kanka bugün oyuna gireceğim.
Evet, gireceğim kanka. <laughs>
Arkadaşlar iki kez ban yedi. İki hesaptan da gitti. Yani
Özür dilerim ya. Sanki.
hayır kanka, bari açma diyoruz. Bari açma ya şu hileyi.
Niye açmayayım?
Ben bile ben bile hileyi açıyor mu?
Ben hile açmıyorum ki.
Çaktırmayın, şu anda headshot hilesi açtım. Lan oğlum.
Kesinlikle açmadım.
Kaç kişi geliyorlar?
Kim sıkıyor lan bana? Arkamdaymış ya adam. Ben fark etmiyorum. Bana Deagle geldi bu arada. Çikolata tabancası geldi Deagle'lı.
Aa kanka sen benim düşmanımsın.
Pat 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 pat, hile hile.
Hadi. Kanka ben sniper'ım. Oo.
Herkesi kesmek ya. Oh yeah.
Kanka bu arada lütfen küfür etmeyin.
Hmm, ben ne ara küfür ettim?
Ee, kanka videodan önce neyse. Kanka bana
Adam arkamdan bana roket atar attı kafama.
oyunda roket atar yok kanka.
Yo var.
Yok.
R P G attı bana.
Kanka yirmi yıl.
Bak ben sana Çin Gölü canavar. Çin Gölü. Çin Gölü diye bir silah kullanıyorum.
Adamı ben öldürdüm, adam beni öldürdü. Evet arkadaşlar M dörtü çektim. Çektik M dörtü. Adam da bazuka var.
<gasps> Aa kaçıyor. Biri beni arkaladı.
Oy vurdum.
Grafikte
Gördüm seni Pikachu. Keserim. Alırım aklını. Gördüm kanka.
Kabe saklanıyorum şu an.
Senin nereye girdiğini gördüm Pikachu. Bir kill daha. Uy bir kill daha. İyi günler.
Ah be!
Kanka görünmüyorum sanma.
Beni öldürdü farkında mısın?
Abi arkacı.
Bu silah niye sıkmıyor?
Ne?
Benim de bana bir tane silah geldi, sıkmıyor ama.
Oğlum bana ok geldi ya. Şaka mısın ya? Uy! Tek attım.
Abi bana o gitti verdi, vere vere ok verdi. Arbaletle ben adamı nasıl indireyim? Kanka sanarsın Rust oynuyoruz.
Heh.
Doldur. Bence ya abi arkacı ya. Oh kanka bana bir silah verdi, uzay çağı neredeyse.
Ah be, öldürdü beni.
İyon tabancası diye bir silah verdi. Kanka gitti oyun bana uzay silahı verdi. Uzi verdi. Evet arkadaşlar şu anda Uzi ile dalıyorum.
Ha ben son
Neredesin? Adama tutturamadım neredeyse. Abi tutturmuyor. Bu nasıl silah?
Ben de pompalı var, acayip kötü.
Aha. Bana acayip iyi bir silah geldi. Dur kardeşim. Hemen alayım aklını.
Bana keskin nişancı tüfeği geldi. Acayip iyi.
Aldım aklını.
Ben başka takıma gideceğim. Demir iki rütbesi aldım. Kasa açıyorum. A K kırk yedi yüz elli. E, o bayağı iyi silah geldi bana.
Kanka.
Pusan. Pusan.
Uy. O B S'ye bakalım. Yayını fazla geçirmeyelim kanka. Bunun bir de yüklemesi var.
Ha. Ha.
Bu arada bu kanka bana M altmış verdi. Kanka her yere sıktım, birine bile değmedi. Abi adama o kadar sıktım, adam ölmedi.
Çık dedim. Tamam, girdim ben oyuna. Ve C takımına girdim.
Tamam kestim.
<clears throat> Ben başladım oyuna kankası valla.
Kanka şu anda zaten oyun.
Eğer geberirsem kusuruma bakma.
Kaç kill kanka?
Headshot attın beni ama.
Kanka kaç kill'in var?
Senin bilmiyorum ki benim kaç kilim var.
Bir kill.
Kanka çünkü M'ye bastım, yeni girdiğim istim oyuna.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
Hileyi köklüyordum.
Kanka bay bay de. Diğer videoda görüşeceğiz.
Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Hepinize güle güle. Bay bay.